Peki hocam, bir diğer sorum kunutla alakalı. Biz Hanefiler olarak ve Türkiye Müslümanları olarak kunutu yatsı namazından sonraki vitirde yapıyoruz. Ancak sabah namazında farzın ikinci rekatında yapan Müslümanlar, ülkeler de var. Bu kunut nereden çıkmış? Zamanı konusunda neden kimileri yatsıdan sonra, kimileri sabah namazından sonra bunu yapıyor? Bir de o kunutta illa kunut dualarını okumamız mı gerekiyor? Hiçbir şey okumasak ya da başka bir şey okusak olmaz mı?
Bir, her ikisi de sünnetten kaynaklanıyor. Sabah namazında daha ziyade Şafiiler kunut yaparlar. Dolayısıyla Şafiilerin kunutu sünnetten kaynaklanıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sonraki yıllarda, sonraki yıllarda biliyorsunuz Hudeybiye'den sonra özellikle ve Mekke'nin fethinden sonra akın akın gelerek nice kabile Müslüman oldu ve bu kabilelere hocalar gitti. Onlar İslam'ı bilmiyorlardı, nasıl namaz kılacaklarını bilmiyorlar, nasıl zekat vereceklerini bilmiyorlar. Bundan önce de Müslüman olan kabileler vardı. Onlara da aynı şey uygulanırdı. Sonradan kalabalık gittiler ama önceki yıllarda da uygulanırdı. Onlara nasıl zekat verileceğini gösteren, nasıl namaz kılınacağını gösteren, onlara Kur'an-ı Kerim okutan, bir Müslümanca nasıl davranılır, nasıl yaşanır bunu gösteren üstadlar giderdi, tebliğciler giderdi. Peygamber Efendimiz'den gelmişler ve kendilerine bu nevi tebliğcilerin İslam'ı öğretecek, yaşayacak ve yaşatacak insanları talep etmişlerdir. Peygamber Efendimiz de ekseriyeti e, aynı şekilde Ashab-ı Suffe'den olan sahabileri, hafızları, kurraları nereye göndermişti? Bu kabilelere göndermişti. Ne yazık ki bu yetmiş sahabi Maune denilen bir kuyunun başında konakladıklarında orada dinlenecekler, abdest alacaklar, namaz kılacaklar, bir şeyler yiyecekler, yollarına devam edecekler. Oradayken kendilerine takip eden ve işin içerisinde davet eden kabilelerden de insanların bulunduğu bir grup tarafından kuşatılmışlardır. Tabii çaresiz bu insanlar e, sulh niyetli gittikleri için zırhlı, donanımlı değillerdir. Yanlarında sadece kılıçları var. E, ona savunma silahı e, tabir edilir. E, kılıçlarını sıyırarak omuz omuza vermişler ve çaresiz bir dövüşe hazırlanmışlardır. Ama zalimler birkaç saldırıdan sonra bu yiğitlere kolay kolay yaklaşılamayacağını anlayınca sipersiz de olan bu insanları uzaktan oklayarak ve mızraklayarak şehit etmişlerdir. Bunların içerisinden kurtulan iki kişi olmuştur. Birisi oku yiyip de bayılarak düşen birisidir arkadaşlarının arasına. Bir diğeri o sırada nöbetçi olan, sırayla da tabii onlar yiyip içerken develerin de ihtiyacı var, hayvanların da ihtiyacı var. Develeri gütmek için uygun bir yere götürmüş, onlardaki develeri güdüyor. Gerisin geri döndüğünde bakıyor ki bütün arkadaşları kanlar içerisinde.
Tabii bu aziz insan da Peygamber Efendimiz'e o yaralıyla e, bu insan haber veriyor. Yolda da iki kişiyi e, karşı düşman e, diyelim ki hasım olanlardan iki kişiyi yere seriyor. Onlar da Peygamber Efendimiz'den eman almışlarmış. Sonra Peygamber Efendimiz bunların diyetini ödemek zorunda kalmıştır. Şimdi geri döndük. Bu çok acı bir hadisedir. Giden insanlar, tekrar ediyorum, İslam tarihinde hani harp meydanında ölmek ayrı bir şeydir, şehit olmak ayrı bir şeydir. Ee, bu şekilde gadre uğrayarak, hıyanete uğrayarak e, şehit olmak apayrı bir şeydir. Bu insanlar savaş için gitmiyor. Bu insanlar savaş niyetli değiller. Savaşın bile kendine ait bir ahlakı, bir nizamı, bir intizamı vardır. Bütün bunlara riayet edilmeli ve mümin buna riayet edenlerin başında gelmeli ve böyle tanınmalıdır. Allah hamdü senalar olsun, biz böyle tanındık. Yıllar yılı e, İslam'da büyük katliam göremezsiniz. Savaş meydanında öldürülen hariç göremezsiniz. E, bu şekilde gayri ahlaki davranışlar, e, cinayet sayılacak, e, infaz sayılacak, korumasız insanları öldürme gibi bir şey göremezsiniz. Peygamber Efendimiz'in siretinde değildir. Ordu komutanlarının da birçok tavsiyelerinin arasındadır. yetmiş kadar insan kaybedilmiştir. Yani bu hadisenin içerisinde çok acıdır, çok elimdir. Peygamber Efendimiz'in çok ama çok ağırına gitmiştir. Bu yetmiş insanı şehit edenlere Peygamber Efendimiz sabah namazlarında e, beddua etmiştir. O kabile.
Hatta hafız oldukları söyleniyor.
Ya kurra onun için dedim. Yani hafız ve kıraat ilmiyle uğraşan ve onlara e, öğretecek ağızları düzgün, e, bu şey ezberi e, bolu hafız olan insanlar bu şekilde gidecekler. Şimdi bu insanların e, yürek yakar mı? Elbette ki yakar. Yani Peygamber Efendimiz onları gönderen, peygamber, onların her birinin ailesinden Allah Resulü'nün yüreği çok daha fazla yanıyor. Dolayısıyla bir aya, aya yakın bunlar için sabah namazında kunut yapmıştır Peygamber Efendimiz. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bunun kaldırıldığını, ancak böyle bir hadiseler yaşanırsa, çok elim, acı, felaketlerle karşı karşıya gelinirse sabah namazında kunut yapılabileceği görüşündedir. Hepten yapılmaz de, de, demiyor. E, ama İmam Şafii rahmetullahi aleyh Allah Resulü bir ay yapmıştır, bu meşrudur, e, yapılabilir diyerek sabah namazlarında kunuta devam ediyor. O buradan alıyor. Aynı şekilde e, teravih namazında da yatsı demeyelim, ter, teravih de, de demeyelim. Ne diyelim?
Vitir.
Vitir namazı diyelim. Vitir namazında da vardır. Çünkü İmam Şafii rahmetullahi aleyh de vitir namazında var olduğunu kabul ediyor. Ancak son on günde, Ramazan'ın son on gününde kunut e, yapılabileceğini söylüyor. Bizde ise e, vitir namazında gelen hadislerdeki bilgilere göre Tamamında e, kunut vardır. E, kunut da üstelik vaciptir. Peygamber Efendimiz ısrarla söylüyor. Yerine getirilmesi gerekir. E, ama bu sadece bizim yaptığımız gibi Allahümme inna nestainuke, Allahümme iyyâke na'budu şeklinde mi yapılır? Bu Abdullah İbni Mesud'dan gelen rivayette ve Abdullah İbni Mesud'un kendi talebelerine Kufe'deki sonraki nesillere öğrettiği kunut budur. E, kısadır, azdır, özdür, güzeldir. Bunun dışında Peygamber Efendimiz'den gelen başka kunut duaları da vardır. Kardeşlerimiz onları ezberler, onları da yaparlarsa bunda mani yoktur yani esasen. Ama kunut yapılmazsa vaciptir dedim. Yapılmıyorsa vacip terk edilmiş olur. Bu sehiv secdesini gerektirir. Yani bilerek kasten terk edilirse bu hem vebali gerektirir hem de namazın fesadına da sebep olacağını söyleyen birçok alimler vardır. Ama kunut e, ille bu duayla mı yapılır? E, başka dualarla da yapılabilir. Namazın ruhuna uygun olmak şartıyla, ama Resulullah'ın lisanından dökülen dualarla dua edilmesi güzel bir şeydir.
Evet.
Yine bir kardeşimizde gördüm, bir insan Allahümme inne nestainuke ve nestağfiruke okumuş. Okuduktan sonra Allahümme iyyâke na'budu ya aklına gelmedi, unuttu. Kısaca okumadan e, rükuya gitmiş. Bu insanın namazı bozuldu. E, yeniden kılması lazım. Sehiv secdesi de yapmamış galiba. Bozulması, bozulur şeklinde söylüyor. Hayır. Az bile olsa bu şekilde kunut kunuttur. E, dolayısıyla kunut yapılmıştır. Sehiv secdesi yapılması gerektirmez. Başka dualarda evet yapabilir mi? Yapabilir. Bıktırıcı olmalı. Cemaate hiç bıktırıcı olmamalı. Evet.
Evet.